Merhaba arkadaşlar. Bugün ben güzel bir oyuncak aldım. İsmi de Popit. Hadi oynayalım. Bir de düz yerleri de sert yerleri de arka var. Bildiğiniz gibi. Şu an bunlardan herkes alıyor.
Evet. Çoğu kişide popit gördük.
O yüzden biz de annemin arkadaşından aldık.
Evet. Aslında güzel popitler. Yani eğlenceli. Basıyorsunuz böyle. Tık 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 yapıyor. Böyle.
Ama bunları tek tek yapmam lazım.
Tek tek yapabilirsiniz. Bütün hepsine bir anda basmaya çalışabilirsiniz.
Mesela şöyle. Üçlü de basabilirsiniz. Üç. Oy. Şu an ikisini birden basıyorum. Arkadaşlar, siz de alın ve yorumunuza like atmayı da unutmayın. Tabii ki de değil mi? Her gün çekmiyoruz bazen. Diyorum, demek istiyorum.
Evet, uzun zamandır video çekmiyorduk çünkü yaz geldi. Sinem oynuyor, arkadaşlarıyla dolanıyor, eğleniyor.
İsimlerini söyleyeyim mi?
Kameraya doğru söyle, bana bakmana gerek yok.
Eslem, Egemen, Yağmur muydu? Yağmur, Evlin, Zeynep, başka kim vardı? Onların abilerin ismini biliyorum zaten. Evlin'in abisinin ismi Kaan. Yağmur'un abisinin ismi Harun muydu? Harun.
Evet Harun. Pıt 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 popit popit. Tık tıkla bakalım. Biri Kaan'ın biri Sinem'in. Popitler ya bunlar küçük popit mesela. Biz iki tane aldık şimdi. Tanesi 10 TL popitlerin.
Bir de daha büyüklerini alacağız.
Gittiğimiz yerde daha büyükleri yoktu. Bu şekilde vardı. Kaan bu mavi beğendi. Sinem bu da kalpli moru beğendi.
Kalpli değil, çilekli mor.
Çilekli mor, özür dilerim. Evet, sen süper bir kızsın. Dudağına ne oldu Sinem?
Hı?
Dudağına ne oldu?
Çok.
Neden?
Bilmiyorum. Ben bir gün var. Vallahi hasta mıydım neydi? Hastaydım.
<laughs>
Unuttum da ilaçlarımı göstermem mi?
Yok, gerek yok ilaçlarımızı göstermeye.
Bazen göstermiyorum. Uzun zamandır başka şeyler de alırız, size de göstereceğiz.
Evet, çok fazla oyuncağımız vardı.
Yarın da Yarın da Kurban Bayramı'na gidiyoruz.
Kaldırdık artık.
Siz?
Siz gidiyor musunuz?
Bence gidiyorlardır.
Like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Ve Kurban Bayramı'na gideceğinizi yorumlara yazmayı unutmayın.
Eğlenceli mi Popit? Popit'in anlamı ne?
Yani böyle bastığımız zaman oluyor. Poşetlerini de çıkarttık. Bunun sırası bitti. Sayayım isterseniz.
Sayabilirsin, evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 22, 24, 25, 26, 28, 28, 88, 83.
Karıştırdın hızlı saydığın için. <laughs> Olmadı bu sefer.
Evet. 1, 2, 3, 4, 5. <laughs> Yeniden saymam lazım. 1, 2, 3, 4. 4 müydü?
Evet.
3'tü bu.
3.
1, 2, 3, 4. 4 müydü bu?
Evet.
1.
Tamam, saymayı sonra yaparız artık.
2.
Normalde sen onu saymıştın aslında. Şu an çok hızlı saymaya çalıştığın için karıştırıyorsun.
<laughs> 10 20'ye kadar sayamıyorum. Sıfıra kadar da saymıyorum.
Evet, Popit çok eğlenceliymiş. Biz sevdik. Umarım siz de seversiniz. Biz kapatıyoruz arkadaşlar videomuzu. Kendinize iyi bakın.
Bir şey söyleyeyim mi? Yorumlara Kurban Bayramı'na gideceğinizi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.